Konuşma esnasında durmadan gözyaşını akıtıyordu.
فبدأت تتكلم معي بالتركي فلم أفهم شيئا.
Benimle Türkçe konuşmaya başladı fakat ben Türkçe anlamıyordum. Ne dediğini bilemiyordum.
فأتى ابنها وكان يحسن
Oğlu geldi bu kadının, oğlu imiş birisi geldi diyor.
يحسن الإنجليزي،
İngilizce konuşabiliyordu.
فقلت له لماذا تبكي أمك؟
Dedim ki o gence, annen niçin ağlıyor? Bizimle oturdu ama niye ağlamaya başladı?
فقال لي إنها تقول لك كنا قبل خمسين سنة في تركيا كل النساء مثل زوجتك.
Kadın demiş ki, söyle oğlum ona, biz elli yıl önce hepimiz böyle idik. Onun için ağlıyorum. Yani elli yıl önceki halimi görünce ona ağlamaya başladım diyor.
فكانت هذه من القصص التي أثرت بي جدا. الله يعني.
Bu gerçekten Türkiye ziyaretindeki bu olay, bu kısa hadise beni çok etkilemişti.
نرجع إلى موضوعنا. أيضا من الطعن في من الطعن في الثوابت، الطعن مثلا في قضية الصحابة رضي الله عنهم، الطعن في بعض شعائر الإسلام كالصيام، الحج، غير ذلك.
Konumuza dönelim. Dinin değişmez, sabit olan hükümlerine yönelik eleştiriler içerisinde mesela sahabeye yönelik eleştiriler, hacla ilgili eleştiriler, buna benzer yani cihat ve benzeri konularda eleştirileri ele alacağız.
الآن ننتقل إلى موضوعنا وهو الطعن في القرآن.
Şimdi doğrudan doğruya Kur'an'a, kendisine bizzat yönelik eleştirilere geçmek istiyoruz.
الطعن في القرآن يا أخوان يا أخوات ينقسم قسمين: طعن مباشر
Sevgili kardeşlerim, erkek kardeşlerim, hanım kardeşlerim, Kur'an'a yönelik doğrudan eleştiriler ikiye ayrılır.
طعن مباشر وطعن غير مباشر.
Doğrudan olan eleştiriler, dolaylı yoldan olan eleştiriler.
الطعن غير المباشر مثل من يطعن في جمع القرآن، تواتر القرآن، الأحرف السبعة، القراءات، أو المتشابه في القرآن. نعم.
Kur'an'a doğrudan yönelik olan eleştiriler içerisinde Kur'an'ın cem edilmesi, onun kıraatleri, tevatürün gelişi ile ilgili eleştiriler görürüz.
وهذا باب أيضا واسع، لكنه أقل خطورة مما من من الطعن المباشر.
Şimdi Kur'an çevresinde ve Kur'an'ın gelişiyle ilgili eleştiriler elbette ki Kur'an'a doğrudan kendisine bizzat yönelik olan eleştirilerden biraz daha hafiftir. Diğer eleştiriler buradan çok daha ağır.
أما الطعن المباشر للقرآن فهو الخطير وهو الأكثر في الهجوم.
Doğrudan Kur'an'a yönelik olan saldırı ve eleştiri, eleştirilerin en tehlikesi, tehlikelisi ve en cevap verilmesi zor olanı.
وقد جلست تقريبا ثلاث سنوات وأنا أحصر هذه الطعون
Üç yıl bu çalışma üzerinde gayret ettim. Bu hususta Kur'an'a yönelik olan bütün eleştirileri derlemeye, toplamaya başladım. Acaba kim Kur'an hakkında ne diyor?
من المستشرقين وبعض من ينتسبون إلى الإسلام واليهود والنصارى وكل من يحاول الطعن أو ألف أو كتب رسالة أو له موقع في الإنترنت. حاولت أجمع هذا كله.
Bu hususta müsteşrikler, Yahudiler, Müslüman olup İslam'a intisap ettiğini söyleyenlerin sözleri de dahil olmak üzere e, yapılan doktora çalışmaları, eserler, makaleler e, ve internet sitelerinde bulabildiğim ne varsa bunları bulup derlemeye çalıştım.
فوجدت يا أخوان أن هذه الطعون ممكن أنها ترجع إلى أربعة أصول.
Bu bütün eleştirileri toparladıktan sonra gördüm ki bunların hepsi dört unsuru asla rücu ediyor.
الأصل الأول هو نفي نسبة القرآن إلى الله.
Birinci itiraz, birinci eleştiri, Kur'an'ın Allah'a ait olup olmadığı iddiasıydı.
الأصل الثاني قد يزعم أن القرآن هو من الله، لكن يقول أنه غير محفوظ، غير موجود أو نقص.
İkinci iddia ise Kur'an'ın Allah'a ait olduğunu, Allah'ın kitabı olabileceğini kabulü de içermekle beraber Kur'an'ın korunmadığı iddiasıydı.
الطعن الثالث قد يقول أنه من الله وأنه ليس أنه محفوظ، لكنه فيه تناقضات من الداخل.
Üçüncü olan iddia ise Kur'an'ın Allah'a, Allah'ın kitabı olması hususu. Allah'a ait olan bir kitap olmasıyla beraber Kur'an'ın içinde birçok çelişkiler içerdiğini söyleyen iddia idi.
النوع الرابع يقر أنه من الله وأنه محفوظ وأنه ليس فيه تناقضات، لكن يقول هو يخالف الحقائق الثابتة سواء علمية أو تاريخية أو غير ذلك.
Dördüncü iddia ise şuydu. Bu önceki iddiaların bir kısmını içermekle, e, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu kabul etmekle veya korunduğunu tamamen veya kısmen korunduğunu kabul etmekle beraber Kur'an'ın tarihi gerçeklere aykırı şeyler içerdiği iddiasıydı.
طيب، <clears throat> نرجع إلى الطعن الأول وهو نفي نسبة القرآن إلى الله.
Şimdi bu kısa girişten ve özetten sonra ilk iddiaya ve ilk asla dönelim. Neydi o? Kur'an'ın Allah'ın kitabı olup olmadığı hususundaki iddia ve eleştiriydi.
ترجع طعونهم إلى ثلاث شبه.
Bunların iddiaları bu birinci asıl, birinci iddiada üç şey üzerine kurulur, üç şeye rücu eder.
الأصل الأول يقول أنه من تأليف محمد صلى الله عليه وسلم.
Bu iddianın ilki Kur'an'ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in telif ettiği, kendi eliyle yazdığı iddiasıydı.
الشبهة الثانية يقولون هو من الكتب السابقة من التوراة والإنجيل والزبور وغير ذلك.
İkinci şüphe ve iddia ise Kur'an'ın daha önceki kitaplardan alınma ve muktebes olduğu iddiasıydı. Yani Zebur, Tevrat ve İncil'e dayandığı aslı odur. Yani orijinal, kendi hakikati olan bir kitap değildir.
بعضهم قد يقول أنه من الله وأنه ليس منقول، لكن يقول هو قابل للنقد ويجوز مخالفته، فهو يزيل عنه القدسية.
Ee, üçüncü şüphe ve iddia ise evet kitabın, Kur'an'ın Allah'a ait bir kitap olduğu, Allah nezdinden indirildiğine dair bir kitap olduğunu kabul etmekle beraber Kur'an'ın kutsal olmadığı, eleştirilebileceği, yanlışlıklarının, çelişkilerinin, tenakuzlarının konuşabileceği idi.
طبعا العلماء ردوا على هذا ردود كثيرة جدا، فمن ذلك مثلا قول الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. هو الذي نزل وهو الذي يحفظه سبحانه وتعالى.
Tabi bildiğiniz gibi alimlerimiz bu iddiaların birçoğuna cevap verdiler. Fakat bu iddiadan, bu iddialara cevaptan önce şu ayet-i kerime esastır bu konuda. Allah Azze ve Celle kitabında buyurdu ki, biz gerçekten biz o Kur'an'ı indirdik, zikri indirdik ve onu biz koruyucuyuz.
أيضا لو كان هو إلى النبي عليه الصلاة والسلام، فلماذا النبي صلى الله عليه وسلم يعاتب نفسه في القرآن؟ يعني مثلا: عفى الله عنك لما أذنت لهم، عبس وتولى أن جاءه الأعمى، ولولا كتاب سبق من الله لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. هذه العتابات القاسية لو كان الإنسان هو الذي ألف القرآن ما يعاتب نفسه أمام أتباعه، إنما هي إله عظيم يكلم نبيه ويقول له أخطأت وقد عفى الله عنك.
Ee, Kur'an'ın Resul'e nispet edilmesi, onun tarafından yazıldı şüphesi ve iddiasına gelince onlara şunu söyleriz. Eğer Kur'an'ı Resul yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem telif etseydi, eliyle yazsaydı, o kitabın kendisinde bizzat kendisini eleştirir miydi? Kendisine yönelik hitap ifadelerini kullanır mıydı? Ne gibi? Afallahu anke, Allah seni bağışlasın. Abese ve tevella, değil mi? Abese suresinde Resulullah'ın Abdullah İbni Ümm Mektum'la geçen hadisesi. Yani bu Allah, kitap Allah katındadır. Eğer başkasının katından olsaydı ihtilafları çok olan bir kitap olurdu. Bunlara bunlar bu cevapları verebiliriz rahatlıkla.
أيضا دعوى الاقتباس من الكتب السابقة، لقد علم الناس كلهم أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يقرأ ولا يكتب.
Ee, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı diğer kitaplara müracaat ederek telif ettiği ve yazdığı iddiasına gelince şu tarihi bir gerçek ve hakikattır ki Resul sallallahu aleyhi ve sellem ne yazma biliyordu ne de okuma biliyordu.
أيضا بشهادة الموسوعة الإسلامية التي ألفها المستشرقون يقولون أول نسخة للإنجيل والتوراة بالعربي في القرن الرابع الهجري،
Hristiyanların Yahudi ve müsteşriklerin de dahil olarak telif ettikleri İslam Ansiklopedisi adını taşıyan bir ansiklopedide kendileri bizzat şunu söylüyorlar. Arapça telif edilen veya Arapçaya tercüme edilen ilk İncil'in tarihi Hicri dördüncü yüzyıldır. Yani Resulullah'tan dört yüz yıl sonradır.
يعني بعد أربعمائة سنة من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. فهنا يحتاجون إلى كذبة جديدة، وهم يقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحسن اللغة التي كتب بها التوراة والإنجيل.
Bu sefer bu iddiaları tutmayınca dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden iktibas yaptığı lügatları biliyordu, dilleri.
<clears throat> الدعوة عدم قدسية وجواز النقد هذه مشكلة كبيرة جدا والمخالف. الآن يا أخوان، علامة التزام، علامة انتساب كل رجل لمذهب هو التزامه بأوامر هذا المذهب.
Şimdi üçüncü şüphe hakkında, yani Kur'an'ın eleştirilemez olmadığı, tenkit edilemez olmadığı, yani eleştirilebilir, tenkit edilebilir, kutsiyeti yoktur şüphe ve iddiasına gelince,
فهذه قاعدة عقلية. يعني لو أن رجل مثلا يزعم أنه نصراني لكنه يصلي في مساجد اليهود ويلتزم بأحكام اليهود فلا يقال عنه نصراني. لو أن رجل مثلا يزعم أنه شيوعي لكنه يلتزم بأحكام الديمقراطية وأعمال الدول، لا, لا يصح أن يقال عنه شيوعي. لو أن رجل سيخي لكنه يلتزم بأفعال المجوس لا يقال عنه أنه مجوسي. نعم.
Şimdi insanların birçoğu birçok mezheplere intisap eder, fikri ekollere doğrusu. Nedir? Oralardan ilhamlarını alırlar. Mesela Yahudi bir insan Yahudi olduğunu söylediği halde havraya gitmiyor, ibadet etmiyorsa, bir Hristiyan kiliseye gitmiyorsa, birisi komünist olduğunu söylüyor da başka inanca müntesip gibi yaşıyor ise veya bir Hindu, Budist, Sih inandığı bir din olduğunu söylediği halde başka bir dinin ibadethanesinde ibadet ediyor veya başka bir inancı yaşıyor, ona sahipleniyorsa buna ne Yahudi, ne komünist, ne Hristiyan, ne Sih, ne Budist, ne de Hindu denir.
فالذي يزعم أن القرآن إنما أنزل للثقافة العامة وأنه غير ملزم بالاتباع، فنقول أنت قد كذبت في دعواك الانتساب إلى الإسلام، إذ علامة الانتساب إلى أي مذهب هو الالتزام بأوامره.
Şöyle diyen bir insana şöyle cevap verelim. Birisi dese ki bu Kur'an genel kültür içererek gelen bir kitaptır. Yani genel ilkeler koyar, kendisine tabi olmamızı, kendi emirleriyle amel etmemizi bize zorunlu kılmaz. Biz ona deriz, deriz ki eğer sen Müslüman olduğunu söylüyorsan Allah'ın kitabını yalanladın ve yalan söyledin.
أيضا يا أخوان، <clears throat> من الأمور العجيبة في القرآن أنه بدأ بداية قوية في نفي الريب. في أول سورة البقرة قال الله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه، يعني لا شك ولا اختلاف ولا خطأ.
Kardeşlerim, Kur'an düşmanlarına ve muhaliflerine çok güçlü bir başlangıçla, çok güçlü bir hitapla söze başlayarak konuşmuştur. Nedir? O da şu ayeti kerimedir. Estaizu billah, Elif, la, mim, zâlikel kitabu.